Yok abi. Düzelmedi abi. Düzelmedi abi. Hmm. Düzelmiyor, düzelmiyor. Eyvah eyvah. Vallahi. Vallahi ki eyvah. Yaşar abi seninki de mi girmiyor ya? Yaşar abi seninki de mi girmiyor ya? Abi. Abiciğim. İki gözünü sevdiğim oyun. Şey, Forever. Tutamıyorum, tutamıyorum. Kendi gidiyor. Orada durdurup ekran fotoğrafı alman lazım. Neyse. Windows Shift S miydi? Öyle bir şeydi. Heh. Böyle ekran fotoğrafı alacağız.
Ekran foto orada ekran fotoğrafı alman lazım. Atıyor ya. Abi ekran kartı benim hepsi düzgün şu anda. Hiçbir sıkıntı yok. <coughs> Dur bekleyeceğim ya. <coughs> Az biraz bekleyeyim de ondan sonra bir deneyeyim ya. Bu arada <clears throat> muhabbet edelim. Vallahi abi ben oyuna girmeden önce güncelledim. Yayını açmadan önce güncelledim. Oyuna girdim. Ee, oyuna girerken bir yaptı. Attı beni. Ee, tekrar girdim. Bu sefer girdi oyuna. Ee, ilk yayını açarken mesela. Aynısını yaptı. Ama ondan sonra oyuna devam etti ve şimdi komple attı. <clears throat> Bakalım ne çıkar altından. İsmail tam seni çağıracaktım ki oyun oyuna oyundan attı, bir daha da girmiyor. Evet abi, C O D ve P U B G için iyileştirme yazıyor ama bu iyileştirme değil ki bu. <laughs> Şimdi ağzımı bozacağım ya. <coughs> Ulan C O D. Abi P U B G de böyle yapmıyor ya. Ben Call of Duty niye böyle yapıyor ben anlamış değilim ya. Arkadaş sen de gireceksin.
Vallahi abi bakacağım şimdi dur. Şu yani ekranda şeyi yapıyorum. Bu Yaşar abinin de ekran kartına bir bakayım. Aleykümselam Okan, hoş geldin. Okan benim oyuna girmiyor. Sen, siz beni atın hatta çıkın da siz tekrar takılın orada. Ben giremiyorum oyuna şu anda. Sen girdin. Yani güzeldi. Ekran kartında bir güncelleme varmış. Yaşar abi. <clears throat> Olabilir bak. Ama bunu başta yapsana abi. Güncelleme varmış abi. Bu güncellemeyi yapıyorum şu anda abi. Tamam. Tamam uçacağız. Siz takılın da ben girerse şey yaparım. Dur bakayım şu güncelleme. Açarız abi, sıkıntı yok ya. Kapatıp açarız. Bir kursun hele de.